Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem külmak işlemidir. Külmak işlemi, evinizde yapılmış büyü, muska ya da benzeri bir şey varsa bunları bozmak için yapılan bir işlemdir. 20-25 gün içinde evinizdeki bütün olumsuzluklar ortadan kalkar. Bu hazırladığım kağıdı ateşle yakın ve küllerini lavabodan suyla gönderin. Ayrıntılı bunu ekran görüntüsü alın. O şekilde yapın ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlendirme işlemi. Evlenemeyip de kısmetini arayıp bulamayan insanlar her zaman olduğu gibi vardır. Şimdi boşluk bıraktığımız yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı lavabodan yakıp suyla küllerini gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde nasibiniz ve kısmetiniz açılacaktır. Eğer ki bu sorunu çözemezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.